Sadece yukarıdan görülebilen devasa şekiller bulunuyor, hayvanlar, insanlar ve geometrik desenler. Bunlar Nazca çizgileri. Milattan önce beş yüz ile milattan sonra beş yüz yılları arasında yapıldığı tahmin ediliyor. Ama asıl soru şu, nasıl ve neden yapıldılar? Yüzlerce metre uzunluğundaki bu figürleri, o dönemde yaşayan insanlar yere basit taşlarla mı çizdi, yoksa başka bir bilgi mi vardı? Bu soruların cevabı hala gizemini koruyor. Kimilerine göre sadece ritüel amaçlı. Kimilerine göre ise uzaylılarla iletişim için. Hangi tarafı seçersen seç, bir şey kesin, bu çizgiler, insanlık tarihinin en gizemli izlerinden biri. Koordinatlar, on dört yedi bin üç yüz doksan S, yetmiş beş bin üç yüz W. Daha fazla tuhaf yer için abone olmayı unutma.